Telefon bağlantımız, görüntülü bağlantımız hazırsa hemen bağlanalım. Mirza Mammadov, merhabalar efendim, burada mısınız?
Bəli, evet buradayım. Merhabalar olsun.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Ee, misafirleri de selamlıyorum. Hoş bulduk. Sizler iyi olun inşallah. Bizler iyiyiz Allah'ın izniyle.
Sağ olun, biz de sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok mutlu olduk. Kabul ettiğiniz için e, katılmayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun, var olun.
E, Mirza Bey, şimdi çok önemli bir yer taşıyorsunuz spor dünyasında. Neden? E, çünkü M M A, değil mi? Doğru söylüyorum. Dünya Kupası'nı almış sporcularımızdansınız.
Evet, M M A.
Ve biraz o yüzden sizi sizden dinlemek istiyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Önceden bütün misafirlere Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar. Ee, sporcuyum. Ee, iki bin iki iki bin yedi yıllarında boks yaptım. iki bin yedi iki bin dokuz yıllarında kickboks yaptım. Ee, iki bin dokuz yılından bu yana, e, M M A kuralsız dövüş, e, meşgul oluyorum.
E, spor dünyasına boksla başladınız. Doğru anlıyorum.
Evet, evet.
Sonra kickboks başladınız. En son şu anda da M M A sporuyla devam ediyorsunuz. Dünya Kupası'nı almak büyük bir başarı.
Evet, doğru.
O anı bize anlatır mısınız? İlk ödülü aldığınızda ne hissettiniz?
Ee, iki bin on sekiz yılında, e, iki bin on sekiz yılında, e, Azerbaycan'da Bakü'de Dünya Kupası oldu.
Ne oldu? Neredeydi?
E, artı yüz kilogramda, e, Dünya Kupası'nı kazandım. E, yani böyle söyleyeyim, çok zor oldu. E, final dövüşünden sonra üç gün, e, kendimde olmadım. Yani çok kötü durumdaydım ama şükür olsun. E, evet, Dünya Kupası'nı iki bin on sekiz yılında kazandım.
Hı hı. Peki e, Türkiye'de de yaptığınız bazı e, çalışmalar oldu. Onları da duymak istiyoruz. Azerbaycan vatandaşı ee, olarak Türkiye'de bir ilke imza attığınız çalışmalar var.
E,
Tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ediyorum size. Evet, Türkiye'de, e, Kempo, e, Federasyonunu, e, kurduk. Halit Afşar, e, Halit Afşar'la birlikte. Halit Afşar Türkiye'nin milli sporcusu. E, ve, e, Türkiye adına iki bin on dokuz yılında, e, Portekiz'de takımı çalıştırdık. E, Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye, e, çok büyük bir başarıya imza attı. Ben, e, o zaman da, e, Türkiye Milli Takım antrenörü olarak çalışıyordum. E, e, şimdi de yani, e, resmi olarak bu, e, koronavirüs yüzünden, korona yüzünden, e, gelemiyorum da. Yani her ay, e, İstanbul'da oluyordum. Takımı, e, on on beş gün, e, hard trainingler yapıyorduk. Yani, e, turnuvalar öncesi. E, Türkiye'de iki bin on dokuz yılında e, Türkiye Şampiyonası'nda artı yüz kilogramda Türkiye şampiyonu oldum. E, ve Türkiye'de büyük bir seminerimiz oldu. Osman Solakoğlu Spor Salonu'nda büyük bir seminer yaptık. E, Dünya Federasyon Başkanlığı Amato Zaharyan'ı Türkiye'ye davet etmiştik o zaman. E, oğluyla birlikte. Böyle yani bir takım işlerimiz oldu bizim.
Hı hı. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Türkiye Milli Takım Antrenörlüğü diye biliyorum ben ve Kuzey, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde de, e, Türkiye, e, Dünya Federasyon Başkanı ile birlikte çalışmalarınız oldu.
Evet. Evet, evet. E, e, Kuzey, Kuzey Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, büyük bir seminerimiz oldu. E, Halis Afşar, Rauf İbrahimov ve benim üçümüzün e, büyük bir seminerimiz oldu. E, ve e, Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk kez e, bir federasyon kurduk. E, Kempo e, Federasyonu'nu kurduk resmi olarak. E, bakanla buluştuk, Spor Bakanı'yla buluştuk, Başbakanla buluştuk ve e, bunların ricasını al, aldıktan sonra e, Türkiye, e, Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nde Kempo Spor Federasyonu'nu kurduk. Yani.
Hı hı. Bir de büyük turnuvalarınız vardı. Kazakistan, Ukrayna değil mi? Ka- Ukrayna'da sanıyorum Kiev'de.
E, e, Klitschko e, kardeşleri var Ukrayna'da, tanıyorsunuzdur, e, boksörler dünyaca ünlü.
Hı hı.
E, onların e, ismiyle e, alakalı turnuva oluyor. Büyük bir turnuva. E, altmışa yakın ülke katılıyor. E, orada e, üçüncülüğüm oldu. E, iki bin on dokuz yılında e, Gürcistan'da e, Dünya Şampiyonası oldu. Resmi Dünya Şampiyonası. Türkiye'de büyük bir takımla, bir kırk kişilik takımla katılmıştı o turnuvaya. Ben Azerbaycan adına katıldım turnuvaya. İki ayrı versiyondan, e, hem dövüş hem güreş versiyonundan e, artı yüz kilogramda dünya üçüncüsü oldum. E, ve şimdi yani Azerbaycan Milli, Azerbaycan'da da milli takım antrenörü olarak çalışıyorum.
Peki bundan sonraki hedefler, planlar nedir? Tavsiyeleriniz nedir yeni nesle?
E, yeni nesile tavsiyelerimiz, bak şimdi e, görüyorsunuz biz büyük bir savaştan geçtik.
Hı hı.
E, kırk dört günlük e, büyük bir savaşımız oldu ve bu savaşta e, gençlerin e, fizik e, yani fizik olarak e, sağlam olması e, gerekiyordu ve e, fizik olarak sağlam olanlar vatanın e, vatanın arkasında, böyle diyelim, vatanın nöbetinde durmayı başardılar, vatan için savaştılar. E, her şeyden önce e, kendi sağlığı, sağlığımız, sağlamlığımız için e, spor çok gerekli.
Ve e, bir şey söyleyeyim size, bir ülkenin e, vatandaşı olup bu ülkenin e, bayrağını e, dünyanın farklı yerlerinde taşımak, kaldırmak çok güzel bir duygudur. Ben bunu her bir gence, her bir e, insana tavsiye ederim. Her bir e, Türk gencine böyle söyleyeyim, tavsiye ederim. Bunun için çalışmak lazım, çok çalışmak lazım. Yani bu duyguları
Siz günde ne kadar antrenman yapıyorsunuz? Nasıl antrenmanlarınız nasıl geçiyor?
e, benim günlük iki saat kendi e, antrenmanım oluyor. Bir de iki, iki saatlik de e, öğrencilerim var. Onlarla çalışıyorum.
Hı hı.
E, üst üste dört saat antrenmanım oluyor. Yani iki saat kendi antrenmanım, iki saat e, öğrencilerim.
Nerede eğitimleriniz? Bakü'de mi?
Evet, Bakü'de. E, İstanbul'da ama bizim Yeşil, e, İstanbul'da da Yeşilköy'de e, federasyonun e, ya, federasyonun kurduğumuz e, Halis Afşar Spor Kulübü var.
Türkiye'de düşünüyor musunuz? Hı hı.
E, Türkiye'de de orada bizim bir, bir güzel bir salonumuz var. İstanbul'da olduğumuz zaman da e, milli takım e, antrenmanları orada geçiyor. E, Bakü'de de bizim kendi spor salonlarımız var. Milli takım e, antrenmanları, turnuva önceleri e, bizim e, salonlarımızda yapılıyor.
Hı hı. Çok güzel bilgiler aldık. Başarılarınızı tekrar tekrar takdir ediyor ve çok teşekkür ediyorum. Yeni nesil de inşallah, e, yani yeni öğrencileriniz sizden, e, sizin gibi başarılı olur diyoruz. E, spor önemli ama başarıya da ulaştırmak önemli.
Teşekkür ediyorum her şey için, bağladığınız için. Tabii doğru. Ee, biz e, biz Türk olduğumuz için e, biz dünyada yani böyle söyleyeyim, biz en mutlu e, doğulurken mutlu doğuluyoruz biz Türk olduğumuz için. Biz Türk'üz, bizim kanımız Türk kanı. E, bunun için e, sağlıklı olmalıyız, güçlü olmalıyız. E, vatanımızın, milletimizin, devletimizin e, arkasında e, güçlü olmak için ilk önce bir spor yapmalıyız. Tanrı Türk'ü korusun, Tanrı Türk'e yar olsun, e, var olun, sizi seviyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizi ayrıca stüdyoya da bekliyorum. Şimdi uzaktan olmak zorundaydı diye böyle oldu ama ayrıca stüdyoya bekliyoruz.
İnşallah.
Ee, Türkiye'de de özlüyoruz tabii ki. Yeni turnuvalar, yeni e, ne var şu an? Onu da öğrenelim ve duyuralım.
E, İnşallah e, Dünya Şampiyonası var. E, e, Dünya Şampiyonası var.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, Türkiye takımı da çalıştırıyoruz, çalıştırıyoruz o turnuvaya.
E, hem de Azerbaycan e, milli takımı e, çalışıyor. Büyük bu turnuva olacak. Yani aradan geçen karantina bir yıl zaman e, apardı. Turnuvalar az yapıldı falan. Yani onun için herkes bu turnuvaya güzel hazırlanıyor ki yani e, aradan geçen bu kadar yıl var, e, bu kadar aylar var. E, hem Azerbaycan takımı hem Türkiye takımı e, iyi hazırlanıyor. E, Türkiye'de büyük bir seminer de yapıldı bu turnuvayla ilgili. Ee, İnşallah e, ilk amacımız bu.
Hı hı.
Macaristan'da olacak e, Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Bundan sonra inşallah e, e, yani bu e, Dünya Şampiyonası'ndan dört ay sonra da e, yine bir e, dünya oyunları var. E, Dünya spor oyunları bir büyük bir turnuva var. Büyük ihtimal e, orada oraya da katılacağız Allah'ın izniyle.
Hı hı. İnşallah. İnşallah orada da başarınızı duyacağız inşallah. Çok güzel sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum yeniden. <clears throat> Dediğim gibi artık sizi stüdyoda bekliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum size.
Ee, çok sağ olun.
İnşallah. İyi ki varsınız. Sağ olun. Herkese çok teşekkür ediyorum. Var olun.
Siz de çok sağ olun.
Sağ olun.